dokuz Eylül Üniversitesi Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi stüdyolarımızdan yaptığımız canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayınımızda Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı, Tıbbi Viroloji Bilim Dalı Profesör Doktor İbrahim Mehmet Ali Öktem ve Tıp Fakültesi Dahili Tıp Bilimleri Bölümü Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Sema Alp Çavuş, Çin Halk Cumhuriyeti Wuhan kentinde ortaya çıkan ve süreç içerisinde ülkemiz de dahil olmak üzere birçok ülkede derin bir endişeye neden olan koronavirüs hastalığı hakkında üniversitemiz personeline gerekli bilgilendirmeleri yapacaklardır. Öncelikle değerli katılımlarınız için size çok teşekkür ediyoruz hocalarım. Ee, öncelikle Sayın Hocam, daha önce de sizinle beraber bir canlı yayın yapmak fırsatı bulmuştuk.
Evet.
O zaman da birazcık konuşmuştuk ama son gelişmeler hakkında ve ülkemizdeki durum hakkında da yine sizlerle görüşmek istiyoruz. Öncelikle hocam ben yine size şöyle şunu sorarak başlamak istiyorum. Koronavirüs nasıl bir virüstür hocam? Bize birazcık tanıtabilir misiniz acaba?
Evet, teşekkür ederim. Koronavirüs e, tek iplikli, e, pozitif polariteli bir R N A virüsü, zarflı bir virüs. Zarflı virüs olmasının önemi ne? Zarflı virüsler e, daha hassas oluyorlar ve özellikle dezenfektanlara, işte temizliğe, temizlik malzeme, deterjanlara duyarlı oluyorlar. Dolayısıyla ortamdan uzaklaştırılması, elimine edilmesi, enfeksiyon yapıcı özelliğini kaybettirilmesi kolay virüsler oluyor. Bunlar e, işin iyi yanları. E, ama buna mukabil bu virüslerin e, özellikle bu son dönemdeki, yani bizim yaptığımız toplantıdan sonraki e, dağılımı, salgının dağılımına baktığımızda e, sandığımızdan daha hızlı yayılabileceğini, böyle bir potansiyeli olduğunu, E, havada kalma süresinin e, daha uzayabileceğini, e, daha doğrusu e, dış ortamda e, enfektif kalabilme süresinin daha uzayabileceğini e, fark etmiş bulunuyoruz. E, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da bu etkileri yüzünden eğer yeterince etkin önlemler alınmazsa hızlı yayılma potansiyeli olan virüsler.
Evet, tabii. E, hocam dünyadaki yayılımını ve Türkiye'deki yayılımıyla ilgili de herhalde daha e, ekranımızda az önce yansıyan bir şey vardı.
Evet.
Nasıldır hocam?
Dünyada giderek arttı e, yayılımı. Dağılımını buradaki haritada görüyorsunuz. Yine en yoğun olguların olduğu yer Çin, e, salgının çıktığı. Fakat buna İtalya eklendi. İtalya'da hani nüfusla da karşılaştırıldığı zaman çok yoğun bir e, pozitiflik oranı var ve İtalya'daki olguların e, Çin'den geldiği e, biliniyor. E, ve buradan da e, Avrupa'daki başka ülkelere de geçiş olduğu e, biliniyor. Olgu sayısı açısından İtalya e, artmış olgularıyla e, çok dikkat çekiyor. Bunun dışında çok önemli bir gelişme daha bizi ilgilendiren oldu. Artık ülkemizde bu haritada pembeyle e, gösteriliyor. Yani bir ile dokuz olgu arasındaki kategoriye girmiş oldu. Bir tane e, pozitif olgumuzla yeni açıklanan Sağlık Bakanımız tarafından.
Evet, bu noktada e, bu virüsün bulaşısı ile ilgili de biraz konuşmak isterim. Acaba hangi, nasıl yollarla bulaşmakta, e, bulaşısı ne düzeyde? Bunlarla ilgili de Sayın Sema Hocam'dan görüşlerini alalım.
Teşekkür ederim. Ee, öksürük, aksırık ya da konuşma sırasında ortaya çıkan e, damlacıklar var. Bu damlacıklar bu enfeksiyon için beş mikrondan büyükler. E, bir metre kadar uzağa gidebiliyorlar. Sonrasında ağır oldukları için havada asılı kalamıyorlar, yere düşüyorlar. Bu me- bir metre mesafede giderken ağız, burun ve e, göze temas ederse mukoza dediğimiz bu bölgelerden karşıdaki insana bulaşıyor. Diğer önemli bir bulaş yolu, aslında korunmada da en önemli kısmı bu, e, eller aracılığıyla. Eğer bu öksürük aksırık sırasında eller virüse temas ederse tokalaşma, kapı kolluk tutma, otobüs tutamağı tutma gibi ortak alanlardan alınıp yıkanmadan, temizliği sağlanmadan tekrar ağız, burun ve göze değdirilirse e, bulaşma gerçekleşiyor. Bu damlacıkların e, bir metre uzağa gidebildiğini bilmemiz önemli. Havada kalmadığını bilmemiz önemli.
Evet, peki.
Aradaki mesafeyi belirlemek için.
Evet hocam, e, bu konuda e, alınması gereken tedbirler konusunda da birazcık bizi aydınlatabilir misiniz? Çünkü e, günümüzde çok yanlış bilgilendirme de oluyor bununla ilgili. Siz gibi e, uzman hocalarımızdan da bunları dinlemek önemli bizim için.
Evet, biz aslında e, salgınlara e, epidemi diyoruz ve mikrobiyologlar, enfeksiyon hastalıkları uzmanları olarak biz epidemiyle baş etmeyi biliyoruz. Oldukça deneyimli dünya bu konuda. Şimdi yeni bir durumla karşı karşıyayız, infodemi.
İnanılmaz bilgi var. Bu hem bilimsel anlamda, literatür anlamında çok hızlı bilgi üretiliyor. Bunları bir yandan takip ediyoruz ama bunun yanı sıra ne yazık ki çok fazla sayıda yanlış, kaynağı belli olmayan, tamamen korunma önlemlerini zora sokacak, bizi de gereksiz yere aslında uğraştıran bilgiler de var.
Evet.
Burada belki en başta şunu söylemek lazım. Bilgiye nereden ulaşacağız? Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın sürekli güncellenen sayfasında hem halk için hem sağlık çalışanları için önerileri var. Bunları mutlaka Sağlık Bakanlığı'nın önerilerini takip etmemiz lazım. An beyan an güncelleniyor, her soruya cevap veriyor. Onun dışında da uzmanlık derneklerinin önerilerini, yine Dünya Sağlık Örgütü'nün önerilerini takip etmek gerekiyor. Bunun dışında hiçbir öneriye kulak asmamak gerekiyor.
Özellikle sosyal medyadaki
Kesinlikle. Dün bir olay yaşandı. Bilinen adı da söylemekte bence sakınca yok. UNICEF'in amblemleri kullanılarak bilgiler paylaşıldı ve inanılmaz yanlış bilgiler vardı içinde.
Hı hı. Evet, çarpıtılarak çok paylaşılıyor.
Bu denli ileri gitmiş durumda yanlış bilgi üretme. O yüzden uzmanının kaynağından öğrenmemiz gerekiyor. Birincisi bu. Sağlık Bakanlığı'nın da açıkladığı gibi, Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı gibi çok net yapılması gerekenler damlacıkla bulaştığı için bir kere hasta olanlara büyük iş düşüyor. Hasta olan birinin bu damlacıkları etrafa saçmaması lazım. Bunun için cerrahi maske diyoruz. Yani hasta olanın cerrahi maske takması, ellerini o mikroorganizmayı alacağı için ister istemez sık el yıkaması. Maske yok ya da tek kullanımlık mendil yok. En güzeli şu ağız burunu kolla kapatmak. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü öksürüp aksırırken tek kullanımlık mendili öneriyor ama benim orada şöyle bir çekincem var. Biz kültür olarak o tek kullanımlık mendili alıp cebimize koyup arkasını çevirip tekrar kullanıp tekrar koyma.
Evet.
Aynı tehlike maske için de geçerli. Maskenin de kullanma kuralları var, ondan da söz ederiz.
Hı hı.
E, mendil yerine bence daha pratiği şu kola öksürmek e, yayılmayı büyük oranda engeller. Yayılmayı engelledikten sonra diğer hasta olmayanlar ne yapacak? Ee, bir metrelik mesafe önemli. Hasta olanlardan uzak durmaya çalışmamız önemli. Öksüren aksıranlardan kendimizi biraz izole etmemiz önemli. Ee, gerçekten astrolist, hep el yıkamayı konuştuk. El yıkama korunmanın astrolisti.
Evet.
Çünkü eller aracılığıyla mikropları biz alıyoruz ve götürdüğümüz zaman mukozalarımıza mikroorganizmayı alıyoruz. Şuna sahip olmamız gerekiyor. İki kere mi, üç kere mi, beş kere mi, on beş kere mi, sık sık mı, genellikle mi? Bunu ne kadar yıkayacağız el yıkamayı? El yıkama duygusu aslında bir içgüdü haline gelmeli. Açlık gibi, susuzluk gibi bir içgüdü olmalı. Bu içgüdüye sahipseniz, ellerim kirli hissiniz varsa zaten otomatik olarak elleri temizlemeye gidersiniz. Su ve sabunla tercihen, yoksa dezenfektanla ya da son günlerde söylediğimiz gibi kolonyayla. O güdünüzün olması için de nerede mikroorganizmaların olduğunu bilmeniz, bunu bilincinize getirmeniz gerekiyor. Kritik nokta bu. İçgüdünüz varsa zaten bunu bilirsiniz. E, kural olarak da yemekten önce, tuvaletten önce, sonra, işte ortak kullanılan kapı kolları, otobüs tutamakları oraya tuttuktan sonra e, el hijyeni sağlanırsa büyük oranda halledilmiş olur, mikroorganizmalar bertaraf edilmiş olur.
İnşallah hocam.
Ee, peki hastalığın klinik özellikleri nelerdir hocam? Nasıl bulgular verir? Bununla ilgili de biraz konuşmak isterim.
Evet.
Yani hasta olduğumuz zaman maske takacağız ama hasta olduğumuzu nasıl anlayacağız? Bununla ilgili de görüşlerinizi.
Şimdiye kadar seyahat öyküsü çok vurgulanmış durumdaydı. Eğer bir yurt dışı ile seyahatimiz varsa ya da seyahat edip hastalanan biriyle temas ettiysek bu nokta kritikti. Burada vaka ilan edilene kadar. Ama tabii bunun farkında varmamış olabiliriz. Toplu alanlardan almış olabiliriz. Ee, aslında bir solunum yolu enfeksiyonu tam da kış döneminde başladı. Diğer solunum yolu enfeksiyonlarından çok farklı değil. Ani başlangıçlı ateş, halsizlik bunda da var. Yorgunluk, kırgınlık ve arkasından kuru öksürük ortaya çıkıyor ve giderek bazılarında nefes darlığı ve daha ağırlaşan tablolara yol açabiliyor. Burada şunu bilmek bizi rahatlatır. Çin'in de yaşadığı salgından anlıyoruz ki vakaların yüzde sekseni aslında hafif geçiyor. Herhangi bir ciddi belirti vermeden geçiyor. yüzde on beşlik bir kısım hastaneye başvuracak kadar ağırlaşıyor. Bunların da işte yüzde beş kadarı yoğun bakıma gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla çoğumuz aslında geçirdiğimiz zaman bunu hafif geçireceğiz. Burada kritik gruplar var. İşte altmış beş yaş üstü klasik bizim risk faktörüdür. Diğer grip ve e, solunum yolu enfeksiyonları için de öyle. Ama burada mesela seksen yaşın üzeri biraz daha hani yoğun bakıma gitme açısından riskli gibi görünüyor. Ee, çocuklar hep vurgulanıyor. Çok e, ön planda değil bu salgın sırasında. Altta yatan hastalığı olanlar, diyabeti olanlar, böbrek hastalıkları, organ nakilleri, e, kemoterapi gören hastalar risk altında. Onların biraz daha bu korunma önlemlerine e, dikkat etmesi gerekiyor. Bizlerin de onlara taşımaması için özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. E, risk grubunda olan bir diğer grupta e, tabii ki çalışanlar, sağlık çalışanları, onları da ayrıca konuşuruz.
Evet, şimdi birazdan onlarla ilgili konuşmalarımıza devam edeceğiz.
Evet, sonra konuşuruz.
Tabii bu belirtileri e, gördükten sonra e, süreç herhalde tanılamaya gitmesi gerekiyor. Bu noktada sağlık kurumuna başvuran hastaların yönetimi nasıl yapılması lazım? E, bununla ilgili birazcık konuşmak isteriz hocalarım.
Ee, şimdi dün itibariyle e, yenilendi rehber.
Sen başla istersen.
Sağlık Bakanlığı bu konuda e, on beş Ocak'ta başlattığı, hazırladığı rehberi e, güncelliyor gerekli olduğunda.
Hı hı.
En son dün vakada ilan edilince e, rehber güncellendi. E, rehbere göre bir kere vaka tanımı var. O vaka tanımı içinde e, bu söylediğimiz solunum yolu belirtileri olanlar herhangi bir on dört gün içinde seyahat öyküleri varsa ya da e, şüpheli kesinleşen bir vakayla temas ettilerse, rehberde yeni olan bir şey eklendi ki herhangi bir seyahat öyküsü ya da temas öyküsü olmasa da ağır solunum yolu e, enfeksiyonu bulguları olanlar şüpheli kabul edilecekler. Bu kişilerin sağlık kurumuna başvurması gerekiyor. Birinci basamağa başvurduklarında E, hekimlerin bu konuda duyarlı olması gerek. Hastanede temel kritik olan şey şu. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki e, bir ülkede toplu taşıma, metroyu durdurmaktan daha kritik olan bu salgını sınırlandırmak için hastaneye başvuran hastaları izole etmek. Yani çoğunlukla bu hastalar hastaneye gelecekler. O yüzden maske takmak. Gelir gelmez bu belirtiler varsa önce cerrahi tıbbi maske dediğimiz maske takılacak ve belirlenmiş olan izole odaya alınacak. Ee, birinci basamak Sağlık Müdürlüğü'ne bunu bildirdikten sonra iki ve üçüncü basamaklara sevk edecek. iki ve üçüncü basamakta nelerin yapılması gerekiyor? Yine planlar hazırlandı şimdiye kadar. Bu hastaların hangi odada izlenecekleri e, belirlendi hastaneler tarafından. E, tıbbi maske takıldıktan sonra o belirlenen izole odaya alınıp diğer hastalardan ayrıldıktan sonra e, gerekli tıbbi değerlendirmesi yapılacak ve örnek alınacak. Örnek de Sağlık Müdürlüğü'ne gönderilecek. E, burada e, tanı aşaması geliyor.
Tanı aşamasında e, burada e, Sema Hoca da söyledi az önce, e, şey önemli bir değişiklik. Yani etkeni bilinmeyen ağır solunum yolu enfeksiyonları yurt dışındaki temas öyküsü olsun olmasın artık e, olası vaka kapsamına alındı. Yani artık onlara da test istenecek. Bu tabii bakılacak test miktarının artmasına e, yol açacak. Bu tabii e, yurt içinde de belki, çünkü bir artık olgumuz var. Bu olgudan sonra yurt içinde acaba bulaş var mı e, araştırmasının e, bir sonucu diye düşünüyorum bu kararın alınmasının sebebi. Ama bu tabii tanı kapasitesinin arttırılması gerekliliğini doğuracaktır. Şimdiye kadar ilk başta e, Ankara'da sadece bakılıyordu. Şimdi bildiğim kadarıyla iki tane bölge laboratuvarı daha aktive edildi. Erzurum'da e, ve İstanbul'da olmak üzere. Buna yenilerinin ekleneceğini biliyoruz. E, Bu tanı kapasitesinin e, arttırılması özellikle önemli olacaktır. Önümüzde çıkacak olası olguların doğru şekilde yönetilmesi açısından.
Evet hocam. E, İzmir'de peki biz e, neler yapmalıyız hocam? Bununla ilgili e, var mı hani bir özel gideceğimiz hastane, bilgilendirme amacıyla soruyorum.
İzmir'de iki tane referans hastane belirlendi. Tepecik Eğitim Araştırması ve Suat Seren Göğüs Hastalıkları Hastanesi. Ee, doğrudan tabii buraya başvurabilir kendini hasta hissedenler. Onun dışında en yakın sağlık kurumuna başvurduklarında bu hastaneler de e, gerekli algoritmaları belirlediler. Sonuç pozitif çıkana kadar e, ya da negatif çıkana kadar, tetkik sonucu gelene kadar izole olarak e, müdahale edilmesi gerekiyor. Yoğun bakım koşulları varsa e, bulundukları hastanede izlenmesini e, öneriyor Sağlık Bakanlığı, bu rehberde onu söylemiş. Yani referans hastaneler artı yoğun bakım koşulları olan diğer hastaneler bu hastaları izleyebilecek gibi görünüyor.
Bu noktada sağlık çalışanlarımıza, sağlık personellerimize çok büyük işler düşüyor. Onlar için de şöyle bir sormak istediğimiz soru var.
Hı hı.
Hastalıktan korunmak için enfekte olan hastaya bakım sağlayan sağlık personelinin alması gereken tedbirler neler hocam? Bunlar e, sizler bilgilendirirseniz çok seviniriz.
Ee, burada gördüğümüz gibi çok fazla damlacık ortaya çıkıyor. Bu nedenle hastaya tıbbi maske vermek e, kritik. Hastanedeki diğer hastalara ve personele bulaşmaması için bizim temas damlacık dediğimiz önlemleri almak gerekiyor. Ee, aslında e, standart önlemlerden öncelikle belki söz etmek lazım. E, laboratuvar için Mehmet Ali Hoca da yine katılacaktır. Tüm hastaları ya da hasta örneklerini biz enfekte kabul ediyoruz ve ona göre baştan e, bilmemiz gereken sağlık çalışanları olarak önlemler var. Hastaya yaptığımız işe, müdahaleye göre almamız gereken önlemler var. Bunların başında el hijyeni geliyor. E, hastaya dokunmadan önce, dokunduktan sonra, aseptik bir işlem yapmadan önce, vücut sıvılarına dokunduktan sonra ya da çevresi de kolonize olabilir. Çevresine dokunduktan sonra bu beş durumda mutlaka el hijyeni sağlamayı bilmeli. Ve bu damlacıkların sıçrama olasılığı olan işlemleri yaparken de ona göre bariyer önlemleri almalı. Damlacıkla bulaştığını biliyoruz biz ve temasla, ellerle de bulaşabiliyor. Damlacık dediğimizde burada bir metre mesafedeki kişi risk altında. Dolayısıyla cerrahi maske burada yeterli. Kritik olan cerrahi maske. Hastanın bakımı sırasında, hasta tabii izole odaya alınacak. Bakımı sırasında cerrahi maske takmak gerekiyor. E, temasla bulaştığı için aynı zamanda o çıkardığı damlacıklar etrafa yayılmış olabileceği için e, odaya girerken önlük, e, gerekiyorsa yüz koruyucu da kullanarak, gözlük ya da yüz siperi dediğimiz siperleri kullanarak e, müdahale etmesi gerekiyor. N doksan beş dediğimiz özel maskeleri ne zaman kullanmak gerekiyor? Bu nokta kritik sanırım. Bir kere toplum için bunu önermiyoruz. Baştan bir daha vurgulayalım.
Evet.
Ee, sadece aerosol üreten prosedürler sırasında bunu e, öneriyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerileri bunlar aynı zamanda. E, trakeal entübasyon dediğimiz trakeotomi açma işi ya da resüsitasyon e, sırasında, bronkoskopi sırasında ya da balgam almak üzere hastayı zorladığımız işlemler var. O sırada mutlaka bu özel maskelerin takılması gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü listeye katmamış ama bizim e, Sağlık Bakanlığımız örnek alırken de N doksan beş maske takılarak örnek alınmasını öneriyor. Tabii bu sırada yüz koruyucunun da siperinde, önlüğünde olması gerekiyor. Burada şunu özellikle vurgulamak gerekir belki. Cerrahi maske için de bunu söylemek lazım. Halkımız çünkü şu anda e, maske stoklama aşamasında.
Maskelere hücum etmiş durumda.
Evet. Şimdi maske kullanmak e, aynı kağıt mendille eşdeğer aslında. Nasıl kağıt mendili alıp e, tekrar tekrar kullanamıyorsak maske takmanın da kuralları var. Öncesinde el hijyeni sağlayıp maske takılacak ve takıldıktan sonra bir daha asla ön tarafına ellenmeyecek. Ön tarafı kirli kabul edilir. E, nemlendikçe değiştirilmesi gerekir. Hani öyle yemek yerken aşağı indireyim, tekrar çıkarayım, cebime koyayım, bir daha takayım. Böyle kullanılmaz maske. Aynı şey sağlık çalışanları için de gerekli. Hangi amaçla takıyorsanız o işlem bittikten sonra çıkarılmalı, arka ipinden tutularak ön tarafı ellenmeden atılmalı ve sonrasında el hijyeni sağlanmalı. N doksan beş maske daha özel. Eğer halk E, bu N doksan beş maskeleri alıyorsa şunu bilmeli ki eğer sızdırılıyorsa içeri doğru, tam uygun olmazsa yüzüne, mesela sakalınız varsa yüzünüze uymaz bu.
Hı hı.
E, herhangi bir kumaş parçasından çok farklı da olmayacaktır. E, şekli bozulduysa yine işe yaramayacaktır. O nedenle toplum için N doksan beşi önermiyoruz. Sağlık çalışanlarının özel işlemlerde kullanması gereken bir, e, maske bu. Sağlık çalışanlarının da tüm işlemler sırasında bunu kullanmasına ya da her sağlık çalışanının bunu kullanmasına gerek yok. Hastaya sadece bu işlemleri yapacak, e, sağlık personelinin o sırada kullanmasını öneriyoruz.
Bir de tabii burada N doksan beş kullanımında şöyle bir önemli özellik de var. Sonuçta N doksan beş öyle sonsuz miktarda bulunan bir maske değil. Dolayısıyla bunu halk edinmeye çalıştığı zaman, e, ki bunun endikasyonu yok kendileri açısından, bu piyasadaki N doksan beşlerin, e, uygun, yani kullanması gereken insanlara ulaşmasını engelleyecektir. Ve bu kişiler de sağlık personeli olacaktır. Bu sağlık personeline ulaşmasını engellediğiniz zaman bu maskelerin aslında sağlık personelinin kontamine olma, enfekte olma ihtimalini arttırıyorsunuz ve size sağlık hizmeti sunacak sağlık personellerinin de devre dışı kalmasına yol açacağımızı unutmamamız gerekiyor. Normal, e, vatandaşın N doksan beş maske kullanması yanlıştır, yapılmaması gereken bir şey.
Gereken bir durumdur.
Belki bu aşamada şunu da söylemek gerekir mi? Sağlık çalışanları, e, gerçekten sağlık çalışanları da risk altında bu hastalıktan.
Tabii.
Çünkü Çin'de de biliyoruz, İtalya'da hatta yönetici düzeyinde sağlık çalışanlarının da hastalandığını biliyoruz. E, bu salgın büyüyecek mi, büyümeyecek mi? Belki bu aşamada hani onu konuşmak gerekirse, çünkü sağlık çalışanları bize gerekiyor.
Evet. Geleceğe dönük.
Sağlık çalışanlarının ağır baskı altında da olmaması gerekiyor. Bu aşamada mecbur kalmadıkça hastanelere dolup taşmamak lazım. Sistemi zorlamamak lazım. Hastalanıldığında elbette gidilecek ama gereksiz yere, e, hastanelere yüklenmemek lazım. E, kendi aramızda almamız gereken önlemleri bilirsek, e, bulaş oldukça yavaş yavaş sistemin içine dahil olunacak ve sistem bunun altından kalkabilecek. Birden hücum edilirse, e, daha zor da kalınabilir. O yüzden, e, halka büyük görev düşüyor bu enfeksiyon, e, zincirini kırma anlamında.
Evet, bir de hastalıktan korunmak için enfekte olan hastaya evde bakım sağlayan kişilerin alması gereken tedbirler herhalde daha önce anlattığınız tedbirlerle de eşlenik gibi gidiyor ama yine de eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam?
Hı hı.
E, havanın, yani odanın havasının havalandırılmasından tutun da ortama nasıl bir izole yapılması gerekiyor vesaire gibi bilgiler.
Evet. Hı hı. Şimdi yaz geliyor. Aslında o iyi bir şey. Pencereleri rahat rahat dediğiniz gibi açabiliriz. Ortam havalanabilir. Yine el hijyeni orada kritik. Hem bakım veren kişinin hem de hasta kişinin, e, el hijyenini sağlaması düzenli olarak gerektiğinde önemli. Ee, özellikle e, yaşlı kişilerden ve altta yatan hastalığı kişi olan kişilerden uzak durmasını istiyoruz. Onlara bulaştırmamak için hasta kişinin mümkünce, mümkün olduğunca ayrılması lazım. Aynı odada kalmasınlar. Tabii bu kişiler hasta olduğunda ona da bakım vermek gerekebilir. Ee, yine e, hasta olan kişiye maske takmak e, bulaşı kırmak açısından önemli olabilir. Havluların ayrılması işe yarayabilir. Yedikleri içtikleri e, tabakçadan ayrılması işe yarayabilir. Evlerde mesela onu şimdi duydum. U V lambalara asla gerek yok ev ya da iş yerlerinde.
Yok, gerek yok, gerek yok.
Temizlik için normal nasıl temizleniyorsa deterjanlı suyla aynısı yeterli. Ekstradan bir dezenfektana e, bu aşamada hı hı, evet.
Yalnız burada bir küçük katkıda bulunmak isterim. Hani bir yanlış anlaşma olmasın diye, yanlış anlama olmasın diye. Evde hasta takibi söz konusu değil. Yani hasta semptomlar bulunduğu zaman hastaların hastaneye maskeli, yüz
Hı hı.
Hı hı.
maskelerini takıp, e, sağlık kuruluşuna başvurmaları gerekiyor. Bu daha çok risk, olası olgu tanımında olan, riskli teması olan fakat semptomları olmayan kişilerin, e, evdeki yaşlı kişilerle olan temasının engellenmesi.
Hı hı. Evde.
Evet, şu aşamada evet bütün e, hani semptomu olanları hastaneye çağırıp orada izole etmeyi e, hedefliyoruz.
Evet. Evet, evet.
Vaka sayısı artarsa farklı bir plan olabilir ama şu aşamada haklısınız.
Belki o zaman, evet.
Diyelim ki geldi on dört gün içinde o süreyi nasıl geçirecek? Evet, yaşlılardan risk grubundan uzak duracak, ev mümkün olduğunca havalanacak, el hijyenine dikkat edilecek.
Evet.
Peki hocam. E, eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır hocam? Geleceğe yönelik tahminler veya ıı, bu konuda eklemek istediğiniz tanılama ile ilgili.
Yani, e, ben aslında sunumun başında, programın başında Sema Hoca'nın söylediği şeye bir daha vurgu yapmak istiyorum. Ee, yalan yanlış bilgiler çok hızlı yayılıyor ve çok da, e, alıcı buluyor. Yani çok da rağbet ediliyor.
Hı hı.
Ee, buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani burada belli bazı ciddi kuruluşların referans alınması gerekiyor. Örneğin meslek örgütleri, örneğin tabii ki başta Sağlık Bakanlığı, e, onun dışında meslek örgütleri. Bunların, bunun dışında bu bütün dünyada da ortak bir sorun. Sadece ülkemizde değil. E, bunlarla ilgili olarak hatta şöyle bir, e, yazı okumuştum. E, salgın, e, ş-, yalan haber salgını, e, gerçek virüs salgınından on bin kat daha hızlı yayılıyor diye böyle bir haber okumuştum. Gerçekten de öyle görünüyor. Çünkü bu tür yalan haberler sağlık personelinin de zamanını alıyor. Onları meşgul ediyor. Onun oluşturduğu, e, yanlışların düzeltilmesi, e, sağlık hizmeti vermekten zaman zaman çok daha, e, zor, e, ve zaman alıcı olabiliyor, yorucu olabiliyor.
Bir de hocam çok merak edilen seyahat konusu var. Bu konu hakkında da görüşlerinizi alabilir miyiz acaba? Yani kişilerin yer değiştirmesi, seyahat etme koşulları ile ilgili.
Aslında dün pandemi ilan edildi.
Evet.
Muhtemelen çok ciddi e, uluslararası düzenlemeler gelecek birbiri ardına e, ve ciddi kısıtlamalar da büyük olasılık gelecek. Şu an zaten belirli ülkelere e, seyahat e, çok riskli. Mecbur kalınmadıkça gidilmemesi gerekiyor. E, çok mecbur kalınıp gidilirse de az önce söylediğimiz kurallara dikkat etmek lazım.
Yurt dışından dönüldüğü zaman mutlaka evde on dört günlük, e, bu karantina süresinin, e, başlatılması gerekiyor.
Hı hı.
E, bu süreç içinde eğer ateş, öksürük gibi bulgular ortaya çıkarsa yüz maskesi takılarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurulması gerekiyor. Bu bulgular ortaya çıkmadan önce de evdeki yaşlılarla veya diğer ev ahalisiyle temasta da, e, bariyerler kullanılması, e, gerekiyor. Bu şekliyle, e, takip edilmesi gerekiyor kişilerin.
Belki şunu da söylemek gerekir mi? Yani e, bu yeni bir virüs ve artık ülkemizde de var. Hani bir vakayla kalmasını beklemiyoruz.
Beklemiyoruz, evet.
Artacak bu vaka sayısı.
Evet.
Bu artma kısmında da bizim e, nasıl davranacağımız önemli. Paniğe kapılıp e, olur olmadık kişilere inanıp ona göre davranırsak farklı ama Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı, uzmanların söylediği, e, belirlenen o kurallara göre davranırsak e, bu salgından daha az etkileneceğiz ve büyük sayılara ulaşmadan e, halledeceğiz, atlatacağız.
Evet. Hmm, Panikle alınmış, e, bir takım kararlar ya da panikle alınmış bir takım davranışlar, e, salgının, e, oluş, yayılma riskini çok daha arttırıyor. E, sadece bununla da kalmıyor. E, kaynakların etkin kullanımının önünde de çok ciddi bir, e, engel oluşturuyor. Kaynakların, e, hızlı tüketilmesine sebep olabiliyor. İşte bir takım şimdi duyuyoruz, işte bir takım şeylere insanların hücum etmesi gibi, işte marketlerde ya da başka yerlerde.
Hı hı.
Salgın bir günde bitmiyor ya da salgın sizin üç gününüzü kurtarmanızla olmuyor. Salgın uzamış bir süreç. O nedenle sistemin kaynaklarının, e, sürdürülebilir kullanılması çok önemli. Bu kısmı, e, özellikle vurgulamak istiyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır hocalarım? Sanırım
Teşekkür
Teşekkür ederim.
bugünkü bilgilendirmemiz bu kadar.
ederiz.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.